Öğretiyorum nokta com'dan herkese selamlar arkadaşlar. Ben Ozan Koçak. Android mobil programlama Kotlin eğitim serimizde derslerimize devam ediyoruz. on dördüncü dersimizdeyiz. Bu dersimizde en önemli konulardan biri olan fonksiyonları göreceğiz. Bunun için yeni bir proje oluşturuyoruz. Şöyle empty activity dedim. Next diyorum. Adına e, fonksiyonlar diyebiliriz. Kotlin diyelim şöyle. Fonksiyonlar Kotlin. A P I yirmi üç kalabilir. Kotlin'i seçtik. Finish diyoruz ve e, projemiz açılsın. Aslında ister istemez buraya kadar gelene kadar da fonksiyonları kullandık. E, en başta bahsetmiştim. Fun onCreate vardı. Birazdan projemiz açılsın, göreceğiz zaten. OnCreate fonksiyonunu kullandık. OnCreate içinde uygulama ilk açıldığında çağrılan fonksiyon demiştik. Bakın şöyle açılıyor. Bakın burada override fun onCreate diyor. Burada onCreate fonksiyonu vardı. İlk başta geliyordu. İçerisine ne yazarsak bu onCreate fonksiyonunun içerisine, yani şu iki süslü parantezin içerisinde yazacağımız şeyler e, uygulama ilk açıldığında daha kullanıcı e, arayüz ekranını görmeden, uygulama ekranını görmeden kodlar çalıştırılıyordu bu onCreate içerisindeki kodlar ve kullanıcı uygulamayı açtığında direkt olarak e, işlenmiş halini görüyordu. Peki e, her şey, yani onCreate içerisine yazdığımız şeyler ilk başta görünüyorsa, direkt uygulama açıldığında görüyorsa o zaman her şeyi onCreate içerisine yazamayız, değil mi? Farklı fonksiyonlar da olması gerekiyor mantıken. Yani e, bir şeye tıkladığımızda bir şey olsun diyeceğimiz şeyler olacak mesela. Bir butona bastığımızda veya bir fotoğrafa bastığımızda vesaire. Hani bu durumda onCreate içerisine yazamayız bunu. Başka bir fonksiyon oluşturmamız gerekecek. Fonksiyonlar da bizim için bu rahatlığı sağlıyorlar. E, istediğimiz kodu istediğimiz zaman çalıştırmamıza olanak sağlıyorlar. Projemiz açılsın tamamen. Daha sonra nasıl fonksiyon oluşturuyoruz buna bakacağız. Evet, açıldı tamamen. Şöyle şu güncelleme varmış. Şimdilik kapatabiliriz. Ee, geldik main activity'deyiz. Ee, şöyle onCreate'in dışarısına yazacağız. Bakın şu iki süslü parantez onCreate'in içerisini gösteriyor. Bunun hemen altındayım ama e, main activity sınıfının içerisindeyim bakın. Bunun altına şimdi yeni bir fonksiyon oluşturalım. Kendi fonksiyonumuzu yazalım. Fun diyoruz. Bir isim veriyoruz. My function diyorum adına örneğin. Daha sonra bir süslü parantez açıp kapatıyoruz. E, bir parantez açıp kapatıyoruz ve daha sonra süslü parantezi açıp enter dedik. My function adında bir fonksiyon oluşturduk. Şimdi bunun içerisine e, yaptıracağımız işi yazacağız. E, mesela en basitinden bir mesaj yazdıralım. Print line diyelim. Daha sonra içerisine my first function diyelim. İlk fonksiyonu.
Daha sonra bunu çalıştırdığımızda şimdi şöyle şuradan piksel üç diyelim. Çalıştıralım. Şimdi bunu çalıştırdığımızda hiçbir şey yazdırmayacak aslında. Şimdi göreceğiz. Logcat kısmında bakacağız. Evet, uygulamamız açıldı. Şöyle bakalım emülatörü. Emülatör de açıldı, sıkıntı yok. Buraya system nokta out diye e, filtrelersek bakın hiçbir şey çıkmıyor değil mi? Herhangi bir şey yok. Tekrardan da çalıştırabiliriz dilerseniz. Herhangi bir şey yazdırmıyor. Çünkü bakın burası e, fonksiyonumuzu yazdık ama fonksiyonumuzu henüz çağırmadık, bir yerde çalıştırmadık. Gri görünüyor bakın. Fonksiyon gri görünüyor. Yani bunun sebebi henüz bir yerde kullanmadık. Yani çağırmadık daha. Şimdi bunu şöyle yapıyoruz. Geliyoruz onCreate'in içerisinde bu fonksiyonumuzu çağırıyoruz şimdi. MyFunction diyoruz. Bu şekilde. Bakın yeşile döndü, maviye döndü. Yani artık kullanılıyor fonksiyon bir yerde. Şimdi tekrardan çalıştırdığımızda bu fonksiyonun içerisinde ne yapmasını istiyorsak, yani my first function yazdırmasını istiyorduk. My first function'ı da yani e, my function e, fonksiyonunu da onCreate içerisinde çağırdık. Yani uygulama ilk açıldığında bu fonksiyon çağrılacak. Bu fonksiyon ne yapıyor? My first function yazdırıyor. O zaman burada bunun çıktısını almamız gerekiyor. Bakın my first function şeklinde yazdırdım. Madem onCreate içerisinde çağıracağız, hani e, direkt fonksiyonun içinde yazdıklarımızı onCreate içerisine yazsak aynı olmayacak mıydı? Evet, aynı olacaktı ama e, şu anda olayımız o değil. Fonksiyonları nasıl kullanıyoruz onu öğreniyoruz sadece. Farklı şeylerle, görünümlerle beraber kullanacağız fonksiyonları ilerleyen zamanlarda. E, fonksiyonları bir yerde çağırmazsak hiçbir işe yaramazlar. Az önceki gibi. Yani bunu hiçbir yerde çağırmadık az önce. Yani hiçbir işe yaramadı. E, sadece fonksiyonu yazmış olduk ama bir yerde kullanmadık. E, biz bir yerde o fonksiyonu çağırıp o şekilde kullanmamız gerekiyor. E, hani şimdilik fonksiyonlarla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Yani nasıl fonksiyon oluşturuyoruz, nasıl çağırıyoruz, kullanıyoruz. Mantık, hani bunu anlamanız gerekiyor şu anda. Buraya kadar geldiysek biraz ara verelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bay bay.